Mesela bu şekilde yönlendirerek şu an ellerimi de çekeyim hatta klavyeden. Şu an mesela boyun servikal lateral fleksiyon dediğimiz hareketi yapıyoruz. Sadece boyun hareketlerimle buradaki karaktere hediyeler aldırıp engellerden kaçmaya çalışıyorum. Hareketlerimiz arka planda kaydediliyor. Ee, belirli bir puan toplamamız lazım. Mesela bilerek şu an engelde kaybedelim. Bu şekilde de üç tane hakkımız var. üç tane hakkımızı kaydettikten sonra on bir defa bu hareketi mesela doğru yapmışız. Ee, bununla birlikte uygulamamız sonlanıyor. Sonrasında farklı uygulamalarla birlikte de devam ediyoruz. Boyun servikal lateral fleksiyon dediğimiz hareketi yapıyoruz. Sadece boyun hareketlerimle buradaki karaktere hediyeler aldırıp engellerden kaçmaya çalışıyorum. Hareketlerimiz arka planda kaydediliyor. Ee, belirli bir puan toplamamız lazım. Mesela bilerek şu an engelde kaybedelim. Bu şekilde üç tane hakkımız var. üç tane hakkımızı kaydettikten sonra on bir defa bu hareketi mesela doğru yapmışız. Therapinno, fizyoterapiyi eğlenceye dönüştürmeyi amaçlayan bir yazılım. E, görüntü işleme teknikleri ve yapay zeka teknikleriyle birlikte çalışıyor. E, eş zamanlı aldığımız görüntüden herhangi bir webcam veya standart bir kamera bizim için yeterli. Özel herhangi bir donanıma ihtiyacımız yok. Aldığımız görüntüler üzerinden e, öncelikle vücudu tanıyoruz. Daha sonrasında uzuvları analiz ediyoruz. Bu analiz ettiğimiz uzuvların açılarını belirleyerek Fizyoterapistin belirlediği hareketlerin yapılıp yapılmadığını kontrol ediyoruz. Başlangıçta çocuklar için düşünmüştük. Özellikle sıkıcı fizik tedavi süreçlerini daha eğlenceli hale getirme gibi bir amacımız vardı. Ancak sonrasında özellikle well-being office diye bir kavram var. Özellikle çalışanların rahatlıklarının düşünüldüğü, çalışanların sağlıklarının düşünüldüğü ofisler. Bu tarz ofislerde de kullanılabileceğini gördük. Başta kendimiz olmak üzere yoğun bir şekilde masa başında çalışıyoruz. Sırt ağrıları yaşıyoruz, omuz ağrıları, boyun ağrıları yaşıyoruz. Therapinno bu problemleri de gidermeye yardımcı olabilecek bir uygulama. Yaklaşık iki saat aralıklarla, üç saat aralıklarla beşer dakikalık oyunlar oynayarak bu şikayetlerimizi olabildiğince azaltabilme şansımız var. Herhangi bir ek donanım gerektirmiyor. Yeşil, mavi perde gibi arka planlara ihtiyacımız yok. Yeterli ışığın olduğu her koşulda çalışabiliyoruz. Şu an için dört farklı hareketi destekliyoruz. Boyun, omuz, bel ve denge hareketleri olmak üzere ve üç tane farklı oyunumuz var. Tabii ki bunlar gelişme aşamasında. Şu an ilk demomuzu gerçekleştirdik. Bizim buradaki motivasyon kaynağımız e, klinisyenlerle yaptığımız görüşmeler ve e, fizik tedavi konusunda e, sıkıcı süreçleri yaşayan kişilerdi. Daha sonrasında kendimiz bizim için bir e, ilham kaynağı oldu. Özellikle yazılımla uğraşan kişilerin uzun masa başı çalışmaları, e, finans sektöründe olanlar, iletişim sektöründe olanlar da bu problemleri yaşıyor. Bununla birlikte de insanlık yararına bir e, inovatif uygulama geliştirme ihtiyacı e, bizim bu e, uygulamayı ortaya çıkarmamızı sağladı. Tabii ki görüntüyü tanımlama kısmında özellikle yapay zeka e, tekniklerinden faydalanıyoruz. E, Kişiyi bazen e, mesela masa başında çalışırken sadece boyun kısmını tanıtabiliyoruz. Veya ayağa kalktığı zaman e, tüm vücudu tanıyor. Tüm vücudu tanıdıktan sonra da e, otomatik olarak kalibre oluyor. Yani bunu çocuklar da kullanabiliyor, yetişkinler de kullanabiliyor, masa başında oturanlar da kullanabiliyor. Şu, bunun için herhangi bir engelimiz yok. Bunların tamamını arka planda yapay zeka hallediyor. İlerleyen süreçte amacımız bu. Özellikle fizyoterapistin verdiği senaryoları biz programa girmek istiyoruz. İşte hangi hareketten kaç tane yapacağını, ne kadar yapacağını fizyoterapist bir görev olarak ekleyebilecek ve bu hareketleri ne kadar yaptığını, ne kadarını doğru yaptığını da arka planda takip edebilecek. İşin içerisine çoklu oyuncuyu da katmak istiyoruz. Mesela belki ilerleyen günlerde Karabük Üniversitesi'nde de bir terapi köşesi olur. Uzun süre masa başında çalışanlar o köşede terapilerini yaparak hem eğlenceli vakit geçirirler, hem sosyal iletişimlerini arttırırlar. Birbirleriyle de bir rekabet ortamı oluşturabiliriz bu şekilde. Bu özellikleri de planlamamızda var. İlerleyen süreçte yol haritasında onları da göreceğiz. Büyük şehirlerde, büyük ofislerde çalışan kişilerin öyle istedikleri zaman yürüyüş yapma şansları yok. Bizim kampüsümüz çok güzel. Biz bazen dinlenmek için çıkıp yürüyebiliyoruz ama masa başında uzun süre çalışan kişilerde maalesef böyle bir imkan yok. Hem kaliteli vakit geçirsinler, hem eğlensinler, hem de sıkıcı olan bu fizik tedavi süreçlerini daha eğlenceli hale getirsinler diye bu uygulamamızı sunacağız. Yani illaki bir fizik tedavi uzmanının terapi programına ihtiyacınız yok burada. Söylediğiniz gibi kendi basit esnemeleriniz de dahil olmak üzere bunların tamamını bu uygulama sayesinde gerçekleştirebileceksiniz. Yeni başladık dediğim gibi, şu an yolun başındayız. Bizim en büyük gücümüz bütün bu uygulamanın burada teknoloji geliştirme bölgesinde geliştirilmiş olması. Yerli bir ürün halinde pazara gireceğiz.
Dolayısıyla mümkün olduğunca da bu avantajı kullanarak ülkemize faydalı olmasını diliyoruz. Yani bilgisayarın dahili web kamerası da olur, e, harici bir webcam de olur. E, özel bir kameraya kesinlikle ihtiyaç yok. Sadece çözünürlük olarak biraz yüksek çözünürlüklü olması hareketlerin e, düzgün algılanabilmesi açısından daha iyi oluyor. yedi yüz yirmi p ve üzeri çözünürlüklü bir kamera bizim işimizi rahat rahat görüyor. Geliştirdiğimiz platform çoklu platformlarda destekleyen bir platform. Dolayısıyla bunun mobil versiyonları olabilir. Arttırılmış gerçeklikle karşınızda bir sanal asistanla birlikte kullanılan versiyonlar olabilir. Bizim buradaki amacımız donanımı mümkün olduğunca az tutmak. Ee, özellikle buna benzer sanal gerçeklik çözümleri var. Ee, işte orada V R gözlükleri kullanılıyor, V R cihazlar kullanılabiliyor. Ee, ancak bu hem maliyeti yükseltebiliyor hem de e, otizm gibi, serebral palsi gibi ya da işte yaşlı e, kişilerde, teknolojiye biraz daha uzak olan kişilerde bunların kullanımı zor olabiliyor. Sadece bir kamera karşınızda durması yeterli oluyor. Size herhangi bir donanım sensör takılmıyor. Birinci amacımız buydu, bunu gerçekleştirdik. İkinci amacımız da daha eğlenceli hale getirmek, daha kişiselleştirilebilir hale getirmek ve teknolojinin bize verdiği nimetleri kullanmak.
Yukarıdaki şeyde kafayla yapıyoruz değil mi?
Tabii yukarıda boyunla yapıyorduk.
Evet.
Şimdi kolla yapıyoruz. Biraz sonra bir de belle yaparız. Onu da çekeriz.
Bunun hızlandırma şeyimiz var mı?
Ee, şöyle sol el, sağ el. Tamamdır.